Abdurrahman dokundu. Mustafa. Hasan. Yerden oynadı. Gol pozisyonu, top ağlarda gol! Ozan Can Dursun. Kepez Spor öne geçiyor. Üstünlük sayısını çok aradı, çok istedi konuk ekip. 100. dakikaya kadar beklediler. Ozan Can Dursun'un kaydettiği golle Kepez Spor İstanbulspor karşısında 2-1 önde. İşte pozisyon. Serbest vuruş organizasyonu sonrası Ozan Can Dursun topla buluştu. Köşeyi böyle gördü Ozan Can. Ozan Can Dursun'un kaydettiği golle Kepez Spor'un 2-1'lik üstünlüğü var.